Merhabalar kıymetli izleyicilerimiz, merhabalar kıymetli takipçilerimiz. Konuğum Avukat Ayşe Özfidan'la birlikte bugün genel olarak diğer videolarımızın dışında, o çizginin biraz dışında bir video çekelim istedik size. Bugünkü konu başlığımız boşanmak da moda oldu. Moda mı oldu acaba Ayşe Hanım sizce? Bu konuda ne söylüyorsunuz? Yani insan moda oluyor diye, birileri boşanıyor diye boşanır mı? Veya bu konudaki tecrübeleriniz neler? Bize aktarabilir misiniz?
Teşekkür ederim Ümmühan Hanım. Şöyle moda kısmının belki başlangıç noktasından birisi de 2023 yılı, 2024 yılı boşanma verilerinin aslında çok yüksek olmasıyla başlıyor diyebiliriz. Yani artık bu konuda hani sayılar o kadar yüksek ki 180 bin mesela 2024 yılı için 180 binler konuşuluyor. 180 bin çiftin boşandığı söyleniyor.
Hı hı.
TÜİK verileri bu şekilde. 2023 yılı da hakeza o şekilde çok yüksek rakamlar. Bununla beraber birçok kişi sizin mesleğiniz için de geçerli aynı şekilde ilişki uzmanları, işte ilişkiye dair konuşan kişiler de, psikologlar, hani ailenin yapısı mı bozuluyor, sosyologlar belki de ve hukuk camiasında da aynı şekilde boşanma oranlarına ilişkin moda mı oldu, yani neden bu boşanmalar bu kadar arttı şeklinde birçok yorum,
Evet, yorumlar var, evet.
içerik var açıkçası.
Peki ha, buyurun, pardon.
Ben Şöyle ben kendi deneyimlerimden bahsetmem gerekirse eğer kesinlikle böyle bir algıya kapılmadım. Bana bu şekilde gelen kimse de olmadı. Çevremde gördüğüm de açıkçası modadan ziyade boşanma kısmına kadar gelebilmek için çok ağır yaşanmışlıklar olduğunu ben gördüğümü ifade edebilirim.
Hı hı, hı hı. Karşı taraf galiba boşanmak istemiyorsa böyle bir suçlayıcı şeye girebiliyorlar mı? Yani hani bizimle de ilgili maalesef şey var ya, böyle evlilik danışmanı veya evlilik çift terapisine geldiklerinde işte bir uzmana gitti, sonra işte uzman ona boşan dedi. Halbuki biz öyle bir şey söylemiyoruz. Hiçbir uzman, gerçek uzman söylemez. Bir avukatla konuştu. Aslında işte bazen de hani cinsiyetçi konuşmak istemiyorum ama erkekler mi daha çok bu bahanenin arkasına sığınıyorlar? Yani eşim mesela diyor ki işte eşim bir avukatla görüştü. Ondan sonra fikri değişti. Yoksa o aslında öyle yapmazdı. Böyle diyerek kendilerini mi kandırıyorlar, bahane mi buluyorlar? Sizin bu konuda hani arka plandaki gözlemleriniz neler?
Şöyle Ümmü Hanım, bunu dilekçeler aşamasında dahi görebiliyoruz dediğiniz gibi. Benim en çok şaşırdığım şeylerden birisi aslında e, Dilekçede şu bizzat yazılıyor yani aslında eşim de boşanmazdı. Ancak onu işte ailesi etkilediği için, çevresi etkilediği için boşanmayı istiyor. Benim eşim hani biraz tutarsızlıkları da vardır eşimin gibi dilekçeler ben gördüm. Tabii ki de bu hani kişinin dünyayı algılayış biçimiyle alakalı aslında. Yani dediğiniz gibi bizzat suçlanma değil de yani şunu duyduğum yerde oldu. Evet, bu avukatlardan mı oluyor? Hani boşanma avukatlarına ya da işte avukatlar ailelere düşman mısınız siz? Ya da işte bir dediğiniz gibi aynen uzmana gitti.
Hı.
Bana gelip de yani boşanma aşamasına gelinmiş, dava açılmış kişi bana geldiği aşamada "Ayşe Hanım, eşim dava açtı. Öncesinde bizim bir aile danışmanıyla görüşmelerimiz oldu. Ne olduysa eşim orada oldu. Ben aslında aile danışmanına eşime akıl versin diye gitmiştim. Ama iş buralara kadar geldi" şeklinde olabiliyor. Tabii dediğim gibi bu insanların dünyayı algılayış biçimiyle alakalı bir şey ve doğru bir yaklaşım mı değil.
Evet.
Ben bir kişiye bizzat şunu söylemiştim hani beni muhatap alan birisine. Bir avukat kimsenin biz hani evleri çalıp da kapıları çalıp da tabiri caizse boşanacak mısınız diye sormuyoruz. O olaylar evden o kadar dışarıya taşıyor ki hani günün sonunda kişi bize geliyor.
Evet, evet. Bu bir süreç, hiç kolay bir süreç değil. Aklıma şey geldi, o yüzden gülümsedim. Hani terlikçi geldi hanım der gibi yani he, boşandıracak kişi geldi hanım beyler demiyoruz yani hiç kimse bunu hiçbir psikolog da demez, hiçbir aile terapisti de demez. Tabii ki insanlar maalesef almak istedikleri şekilde algılıyorlar anladığım kadarıyla. İşte.
Tabii bir de benim yine bu moda kısmımı bilemiyorum ama özellikle artık boşanmanın yaşının da ben değiştiğini düşünüyorum. Tabii öncesine ilişkin çok bir veri elimizde olmasa da yine de şöyle bir toplumda kanı da olabilir. Yani nasıl diyeyim bir 20 yıllık 30 yıllık evliliklerin bittiğini görüyorum ben. Hatta sıkça da görüyorum. Ancak burada bunu konuştuğumuz zaman şöyle bir şey olabiliyor. Dayansaymış, biraz daha dayansaymış. Ya 30 yıldır çekmiş, bak kaç yaşında çocukları var diyorsun, dayanamamış mı? Ya bu boşanmak da gerçekten artık hani böyle şimdilerde böyle oldu gibi bir yaklaşım da var. Bir de bu kısmı var işin açıkçası.
Oysa arka tarafı çok şey değil mi?
Yani.
Sözünüzü kestim. O kadın artık ya da adam her neyse her kimse bu kadarını ancak dayanabilmiş. Bundan gerisine artık dayanacak hali kalmamış aslında, değil mi? Bunlar görülmüyor.
Ya tabii ki de bunu bir de kimsenin hayatıyla ilgili açıkçası söyleme hakkımız olduğunu da ben düşünmüyorum. Avukat olarak da düşünmüyorum. Yani bu konuda bir fikir vermek dahi açıkçası çok da uygun olduğunu düşünmüyorum. Kaldı ki bir insanın da dışarıdan böyle bir fikirle, bir görüş almayla boşanabileceğini de düşünmüyorum. Çünkü hakikaten dediğim gibi hem psikolojik açıdan hem hukuki açıdan boşanmak çok da kolay bir şey değil zaten.
Evet, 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 evet. Evet. Peki Ayşe Hanım, buraya işin içine biraz psikolojik şiddet giriyor. Hani diğer videolarımızda da bundan bahsedeceğiz ya, o psikolojik şiddeti hani o kadar yorulmuşluk oluyor ki o psikolojik şiddeti de ispat etmekte de ne yapacağız, ne edeceğiz kısmı da oluyor galiba, değil mi? Hani buraları da aşarak insanlar boşanmaya doğru gidiyorlar. E, bu konuda neler söylemek istersiniz? Yani hani bu sessizce süren bir şey. Bazen evin içindeki çocuklar bile, hani geçen videoda dediniz ya, onların bile haberi olmayabiliyor. İşte aslında hiç moda değil o kişi, boşanmak isteyen kişi hangi engelleri atlaya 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 oraya gidiyor aslında. Kısacık da buradan da bir değinebilir miyiz?
Tabii. Tabii ki şöyle Ümmü Hanım, dediğiniz gibi şimdi bu sadece delillerle ilgili kişinin davayı kazanabilir miyim gibi bir düşüncesi olabiliyor. Onun öncesinde de dediğiniz gibi çocuklar varsa çocuklarla ilgili sosyolojik baskılar malum hani ya da sosyolojik bakış diyelim.
Evet.
O bakış açısına kişi ayak uydurabilecek mi? Bununla ilgili ekonomik olarak hani nafaka konuşuyoruz, başka şeyler konuşuyoruz. Boşanacak kişi kendi haliyle geçimini düşünmesi, hukuki süreç sadece dediğim gibi bir dava açacağım ama acaba kazanabilir miyim? Ayşe Hanım, bu şekilde boşanabilir miyim? Bu deliller yeterli olacak mı? Benim tanığım yok mesela. Buraları da ayrı boyutları dediğiniz gibi. Buraları da var yani hani bu böyle hadi bugün boşanmak istiyorum gibi bir olayı ben açıkçası dediğim gibi rastlamadım. Yani genelde çok yaşanmışlıklarla, çok yıpranmışlıklarla, birikmişliklerle, hatta şöyle <clears throat> deneyerek yani nasıl belki daha önce de yani mesela baktığımız zaman bu boşanma verilerinde aslında bunlar da incelenebilir gerçekten. E, belki de daha önce de aynı hikayeler vardı.
Hı
Evi terkler olabilir, davalar açılmış olabilir. Bunlar aslında uzun süreçlere yayılan olaylar diyebiliriz.
hı. Hı hı, hı hı, hı. Yani daha önce de denenmiş derken hani bir ayrılık denemesi mi? Ben doğru anladığımdan emin olmak istiyorum.
Tabii.
Boşanmaya çalışmış, boşanamamış mı?
Şöyle Ümmü Hanım, bazen dava açılıp sonradan vazgeçilebiliyor. Kişiler barışıyor ve o dava o şekilde kapanıyor. Bu şekilde de olabilir.
Hı.
Yahut da o aşamaya gelmediyse bile kişiler uzun süre ayrı da yaşayabiliyor. Mesela gelip de yani 3 yıldır ayrı yaşayıp da bugün davasını açan da var, öyle söyleyeyim.
Hı. He, anladım.
Kendi içlerinde bir şans mı veriyorlar acaba? Bakalım hani orada da hiç de aslında boşanmanın moda da olmadığını, boşanmanın o kadar da kolay bir şey olmadığını aslında görmüş oluyoruz. Yani adı boşanma olmasın diye belki de, değil mi? O şekilde hani karşılaştığınız durumlar, vakalar vardır.
Tabii ki.
Adı evlilik, boşanmamış oluyorlar ama ayrı yaşıyorlar. Fakat sonra da şey mi oluyor? Buna rağmen yapamayacaklarına mı karar veriyorlar? 3 yıl ayrı yaşadıktan sonra. Veya bir şekilde evliliklerine şans mı vermiş oluyorlar da o şans mı bitmiş oluyor? Yani sizin kendi gözlemlerinizden, elbette bu kural değildir, kanun değildir de kendi gözlemlerinizi hani merak ediyorum.
Ümmü Hanım, zaten şöyle bence hani en temel ifadeyle boşanma hakikaten çok kişiye özel de yaşanan bir şey.
Hı
Yani her evlilikte, her evde gerçekten o kadar farklı hikayeler var ki şimdi buradan cevaplamam açıkçası mümkün değil.
hı.
İşte evliliğe şans vermek için mi, başka sebepler mi var?
Doğru.
Neden bunu söylüyorum? Yani özellikle mesela çocuklar olduğu zaman işler gerçekten çok değişiyor.
Evet.
Ee, yine bir söz yani yani çocukların boşanmış aile çocuğu olmasın diye de olabilir. Bunu yaşayan da var. Farklı şekillerde de olabilir, ekonomik kaygılar olabilir. Bazen kişinin kendi ailesi bile, bu erkekler için de böyle bu arada. Yani sadece kadınlara baskı yapılmıyor. Bunu da hani açık olarak söyleyebiliriz. Toplumsal olarak da erkeğe de kendi ailesi tarafından bak yuvanı yıkma, hani belki orada farklı şeyler yaşanıyor ama haliyle bir kanaat olarak aile temel olarak korunsun. Böyle bir bakış açısı var tabii ki de. Yani o yüzden erkeğe de aynı şekilde. Yani orada bir sevgi bitti mi, saygı bitti mi, başka şeyleri tabii ki de dışarıdaki insanlar bunları değerlendiremiyor ya da değerlendirmek istemiyor ya da günün sonunda hani sonuçta bir ailenin evet o boşanmayla beraber de farklı mağduriyetler de doğacağı için hani ekonomik, dediğim gibi çocuklar için belki aile buralarda da sıkıntı yaşayacak. Yani geniş ailede yaşayacak. O yüzden de belki insanlar bunu istemiyor ya da teşvik etmiyor. O da olabilir yani. Ama burada her iki taraf için de ciddi baskılar olduğunu da ben düşünüyorum.
Hı hı, hı hı. Evet.
Yani orada hani o 2-3 yıl beklemenin sebebini tam olarak bilemesek de yahut da dediğim gibi o kadar çok farklı hikayeler var ki bazen aynı evin içinde yani 4-5 yıldır arasında hiçbir iletişim olmadan sonuçta yaşayan insanlar da var.
Evet.
Bunu da ben kendi davalarımızda da görüyorum açıkçası. Yani Ayşe Hanım, hiçbir iletişimimiz yok. Evin içinde sürekli bir küslük hali. İki tarafta birbiriyle aynı masaya oturulsa dahi hiçbir şekilde konuşulmuyor. Yani bu insanların bazen çocuklar büyük oluyor ve hatta şeyi duyduğum olmuştur. Yani çocuklarımız bile yeter artık boşanın.
diyor noktasına gelen çiftler de olabiliyor. Yani dediğim gibi evlilik ve boşanma haliyle çok böyle özel bir durum. Ben açıkçası dediğim gibi moda olarak yapılabilecek bir şey olduğunu ya da böyle bir akım gibi olduğundan ziyade sosyolojik altyapıların değişmesi açıkçası, ekonominin değişmesi, bunların etkili olabileceğini düşünüyorum.
Evet. Evet, evet, evet. Ayşe Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Bugün çok farklı bir konseptle izleyicilerimizin, takipçilerimizin karşısına çıktık. Evet, işin bu arka planında hani bunun bu kadar da nasıl anlatayım? Yani olayın yüzü soğuk derler ya, bunun bu kadar da aslında kolay bir şey olmadığını, aksine çok zor olduğunu söylediklerinizden benim çıkardım hani toparlayacak olursam. Ve öyle moda oldu diye bir dediğiniz gibi bir akım diye insanlar gidip boşanmıyorlar. Arka planında dediğiniz gibi her evde, her çatının altında ayrı ayrı aslında hikayeler yaşanıyor. Evet, bu da belli süreçlerde tabii ki size bazen de bize şey yapmış oluyor, ulaşmış.
Yansımış oluyor açıkçası.
Evet, evet, tamam.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Kıymetli izleyicilerimiz, bugün boşanmak moda mı? Boşanmak moda mı oldu? Biraz bundan bahsetmek istedik Ayşe Hanım'la beraber. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videoyu faydalı bulduysanız, evet güzel noktalara değindiler diye düşünüyorsanız ikimiz için de biliyorsunuz ikimizin de ayrı ayrı kanalı var. Oralardan videoyu beğenip beğen tuşuna basıp faydalanmasını istediğiniz, şöyle o birazcık rahatlasın diye düşündüğünüz birileri varsa onlarla paylaşmayı ve o zil sesi var ya bildirim, oraya bir tıklamayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.